Tanıştığımız ilk günü hatırlıyor musun? Ne gülmüştük seninle. Göz göze geldiğimiz o anı peki? Beraber ağladığımız ilk filmi? Ben unuttum birden bütün anılarımı. Sen ki benim içimi göremedin. Sen ki o sımsıcak yüreğime buzları serptin. Vay be! Sen ki beni başkasına yakıştırdın. Sağ olasın. Sağ olasın, beni bir rüyadan uyandırdın. Bir umuttu benimkisi beklediğim hayattan. Bir şanstı verdiğim yüreğime ufaktan. Sen de belli ettin ne kadar aptal olduğumu. Ben kapadım artık. Ben kapadım artık yüreğime giden yolu. Ne bekledim ki sanki senden ben? Farkın yokmuş dediğin gibi diğerlerinden. Sen gizlesen de hissettiğim yüreğini, demek ki başkasına saklıyorsun. Soğuttuğuna göre kendinden beni. Umarım değer sattığına seni seven şu kalbimi. Bir gün acırsa yüreğin, benimkisi gibi canını yakanın gözlerine beni hatırla mi? Çünkü o anda emin ol ben hissedeceğim seni. Yüreğim kanayacak, kanamasına kanayacak. Dayanamayacağım acına. Hissedeceğim çünkü hala seni, olsam da ittiğin o kollarda. Akşam olduğunda kafanı yastığına koyduğunda camın açık yat. Bir tutam sevgi bırakacak kuşlar başucuna. Benden son bir merhem olması dileğiyle kanayan yarana. Son bir merhem olsun benden o kanayan yarana.